Merhabalar. E, kaç gündür tabii ki insanlık adına çok üzücü olaylar yaşıyoruz. Yangınlar, yangında ölen canlar, hani ağacın bile yanmış olması, o da bir can, bir insan. Evet, insan kaybımız çok olmadı ama e, o ormanın içinde birçok can telef oldu, yandı gitti. E, sadece Türkiye'de değil, dünyada birçok yerde, birçok bölgelerde bu tarz yangınlar fazlalaştı. Yangınlar çıktı son birkaç gündür. Aslında e, insanlığın içindeki bastırılmış öfkesi, kini, nefreti e, dışarıya vuramadığı ne kadar olumsuzluğu varsa şu an e, kendi dünyasında, dış dünyasında bunu yaşıyor. Kimileri aslında herkes nasıl bir içsel savaş içindeyse o derecede dışsal bir savaşın içinde, kaosun içinde şu an. Ee, hani çok olumlu insanlar bu süreçte daha uzakta, daha az zarar alarak. E, tabii ki gördüğün zaman canın acıyor, canın yanıyor, o ızdırabı, o acıyı aynı insansın, hissediyorsun, üzülüyorsun, yaşıyorsun ama birebir o evlerde, o yangınlarda evi yanan, malından, canından, mülkünden olan insanlar kadar değil. Ee, daha uzaktaki insanın yaşadığı. Ne kadar içsel e, biriktirdiği olumsuzluğu var, o kadar da dış dünyada bunun acısını çekiyor şu an insanlık. Hani son bir buçuk iki senedir virüsten dolayı hırpalanan insanoğlu son birkaç gündür de yangınla hırpalanıyor. Bunun sonrasında neler gelir? Birçok şeyin farkına varmazsa, aslında bu yaratımlarının kendine ait olduğunun farkına varmazsa insanlık daha da fazlalaşıp daha da ağırlaşacak bu durum. Daha da büyüyecek e, yangınlar, depremler, sel felaketleri, daha büyük büyük doğal felaketler e, kapımızda bizi bekliyor. Burada farkına varıp insan olabilmek, hani insan bedeni alıp geldik ama insan kıyafeti giydiğimiz anda insan olabiliyor, olamıyoruz maalesef. Bir insan olabilme özelliğine sahip olmak için kırk dokuz yıl geçirmesi gerekiyor bir e, varlığın diyeyim. Hani o ilk doğduğu andan yedi yaşa kadarki olan süreç hava elementi ile e, öğrenme, sadece öğrenme, çevresini öğrenme, yaşantısını öğrenme, sadece buradaki zeka, Zeka ve öğrenme sürecini tamamlıyor. Sonrasındaki yedi yaştan on dört yaşa kadar olan süreçte duygularını öğrenmeye başlıyor. E, tamamen o yedi ile on dört yaş arası duyguları öğrenme süreci oluyor bir varlığın. Ondan sonraki on dört ile yirmi bir ateş elementinin temsil eden süreç oluyor ve tamamen heves ve dürtülerini öğreniyor. Yani o da tam buluğ çağı dediğimiz aslında halk dilinde e, buluğ çağını dediğimiz zaman e, bir kişinin e, erkek olsun kadın olsun o süreçte kimliğini bulması, kendini tanıması, kendi dürtülerini, heveslerini, duygularını e, tanıması ve ona göre hareket etmesi. yirmi bir yaştan sonraki yirmi sekiz yaşa kadar olan ki süreç e, toprak elementi ve burada daha güvenli ayaklarını yere basmak, sağlamlaştırmak, duygularını tam anlamıyla pekiştirmek oluyor aslında. Sonrası yirmi sekiz yaştan otuz beş ya da yaşa kadar ki olan süreç öğrendiklerini pekiştirme oluyor. Ne öğrendiyse. otuz beş yaştan kırk iki yaşa kadar ki olan yedi yıllık süreç ise o öğrendiklerinden tanımladığı hayatla e, karşılıksız olarak vermeyi, sevgiyi, hoşgörüyü, bunları öğrenme süreci oluyor. kırk iki yaştan sonraki kırk dokuz yaşa kadarki olan süreç ise artık rutuş yapma ve e, dünyaya, evrene insan olduğunu kanıtlama evresi oluyor. E, zaten hani burada kırk yaştan sonra bir açılım olur birçok insanda. E, kırka kadar çok bir şey anlamaz kişi hayatını, kendini, aslında neler kaçırdığını. Ama kırk yaştan sonra bir açılım yaşar. Çoğu böyledir. Hatta manevi anlamdaki olgunluk, e, kişinin kendi ruhsal anlamdaki olgunluk falan da hep kırk yaştan sonra daha bir belirginleşmeye başlar. İşte burada kırk dokuz yaşa kadarki olan süreç evrim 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 geçirerek insanlık hava elementi, ateş elementi, su elementi ve toprak elementi ile duyguları, dürtüleri, heveslerini, sağlamlığı, e, içsel yönlendirmeyi öğrenerek bu dört elementi de düzgün bir şekilde kullanarak kırk dokuz yaşında anca insanı kamil olabilme yoluna giriyor. Hani bunu çoğu yapabiliyor mu? Herkes yapabiliyor mu? Şu an günümüze bakarsak yapamayanların çok olduğu görülüyor arkadaşlar. O yüzden e, dünyada şu an çok fazlaca Hırpalanıyor insanlık. Fazlaca kaos var. Aslında bir kişinin içi nasıl ise, iç dünyanız ne ise dış dünyanızda oluyor. Yani o kadar basit bir cümle aslında. Buradan herkes kendi payına, kendi tarafına baktığı zaman şimdiye kadar hani yaşınız kaç ise bunu dinleyen arkadaşlar, bir dönün geçmişe, bu yaşa kadar bu dünyaya katkınız ne oldu? İyi anlamda, kötü anlamda. Olumsuz katkınız, olumlu katkınız ne oldu? Siz nasıl bir dünya var ettiniz kendi gözünüzden baktığınız yerde? Sizin dünyanızda neler vardı? İşte iç dünyanızda ne varsa, siz dünyayı nasıl tanımlıyor iseniz sizin yaşadığınız dünyada aynen bu şekilde şekilleniyor. Yani siz ne düşünüyor iseniz zaten yarınızı o şekilde geliştiriyorsunuz, o şekilde şekillendiriyorsunuz. Şimdi korkuyla yaşayan bir insan, e, panikle yaşayan bir insan, sürekli bir olumsuzluk olacağı, kaygı, endişe yaşayan bir insanın dünyasında elbette ki yangın olacak, sel felaketleri olacak, virüsler, hastalıklar olacak, kayıplar, ölümler olacak. Şimdi ölümü bir kenara bırakalım. Elbette hepimiz vakti gelince geçeceğiz. Orası e, kesin. Ölmeyip burada kalan yok. Ama ölümü e, trajedi haline getirerek, bunu korkarak, panikleyerek bu ölümü beklemek var. Bir de gerçek yuvaya dönüş, bizim burada vaktimiz, süremiz bittiği zaman gerçekliğe uyanış olarak algılayıp bu ölümü e, ağırlaştırmadan bu şekilde ruhani boyutta bakan, ruhani şekilde bakan insanlar var. Olumlu bakan, duruma, olaylara nasıl bakıyorsanız hayatınızdaki durum ve olaylar ona göre şekilleniyor. Bir olayın üstüne nasıl anlam yüklüyorsanız ona göre ağırlaşıyor ya da ders olarak yolunuza devam ediyorsunuz. Şu an bakarsak dünyamıza, yani Türkiye demeyeyim, sadece dünya genelinde bile çok zor zamanlardan geçiyoruz. İnsanlık burada insani sınavını verememiş durumda arkadaşlar. Sınavdan kaldık. Çok daha ağırlaştırarak tekrar tekrar önümüze sınavlar konuyor. Bundan geçmemiz için ne yapmalıyız? Mesela bugün soruyorlar, hocam biz buradan geçmek için ne yapmalıyız? Peki insanlık adına biz kendi adımıza ne yapmalıyız? Arkadaşlar herkes e, kendi, hani son birkaç gündür çıkan yangınlar, sosyal medyada herkes bir ona buna beddua etmeler, kızmalar, öfke enerjisi saçmalar, bunların hepsi yanlış. Çünkü zaten e, kolektifte biriken bir öfke enerjisi var. Hani şu an için ne aktif? Ateş elementi çok fazla aktif durumda. Hava elementi bunu tetikliyor. Hava elementi ateş elementine yardımcı oluyor.
Yani Manavgat yangını e, kontrol altına uzun süre alınamadı. Neden? Çünkü hava bunu destekledi. Yani gökyüzü bunu destekledi açıkçası. Duygu o kadar e, bastırılmış. Hani dedik ya, bu yedi on dört yaştaki o dürtüler, hevesler, içsel yaşayan, yaşanmamışlıklar, bastırılmış öfkeler, ne kadar çok ateş elementi e, ortaya saçıldı. Ne kadar çok ateş elementi fazlaca çalıştırılıyor şu an. Ve bunun peşinden hava elementi fazlaca çalıştırılıyor şu an. Çünkü zihin, herkes bu duruma zihinle bakıyor. Burada ruhsal olarak bakmamız gerekiyor. Eğer hala zihin çalıştırarak bakarsak işte gördüğümüz gibi ve üçüncü boyut dünyasında yaşayan insanların yaptığı gibi birilerini suçlamak, birilerine öfke kusmak, birilerine beddua etmek, yaktığınız kadar canınız yansın demek, bu tarz söylemler aslında şu an ortadaki ateş elementini daha da çok harlıyor. Şimdi bedduanın, öfkeli konuşmanın, kızgınlığın burada hiçbir şekilde şu yaşadıklarımıza faydası olmuyor. Aksine daha çok körüklüyor durumu. Çünkü hem hava ve ateşi sizler de kullanmış oluyorsunuz böyle davranarak. Aslında o yangına bir odun da siz atmış oluyorsunuz. Bunun farkına nasıl varılır? Ee, bunun farkına nasıl varılır da insanlar kendi içindeki aslında yanan ateşleri söndürmek için çabalar. Ancak herkes kendi tarafından bakıp da duruma, kendi içinde yaktığı ateşleri söndürmediği sürece, kendi içindeki ateşlere çözüm bulamadığı sürece biz daha ağır ağır böyle bedeller ödeyeceğiz arkadaşlar. Daha da ağırlaşacak sınavlarımız. Lütfen birlik olma zamanı. Herkesin birbirine sahip çıkması gerek. Hani e, dini görüş, siyasi görüş, yok Kürtlü, Türklü, Lazlı, Çerkezli, oydu, buydu, bunlar hepsini bir yana bırakıp kim olursa olsun el ele tutup birbirimize destek çıkma zamanı. Bunu yapmamız gerekirken hala e, terörist yaktı orayı burayı diyerek Konya'da bir aile, birkaç kişi e, Kürt diye, terörist diye öldürüldü. İşte bu zihniyet yüzünden biz daha çok geriye geriye gidiyoruz. Aslında olan e, ortadaki yangını söndürmek yerine yangını harlıyoruz bu düşüncelerle, bu tavır ve tutumla, bu beddua ve ahlarla, bu kızgınlık ve öfkelerle. Bunun farkına varıp bir an önce sevgi enerjisine geçmemiz lazım. Sevgiyle bakmamız lazım. Ha diyeceksiniz ki şimdi ortalık yanarken biz nasıl sevgi çalıştıracağız, değil mi? İşte bu e, burada anlatmaya çalıştığım şu. Ne olursa olsun yukarıdan ağır bir e, imtihana tabi tutuluyoruz şu ara.
Virüslerle algılamadığımız derslerimizi bu sefer de <laughs> göklerden gelen emir yangınlarla, e, doğuda, kuzeyde sel felaketleriyle, e, Akdeniz sahilleri, Ege'de yangınlarla sınanıyoruz. Şimdi düşünüp oturup bir düşünmek lazım. Bir tek Türkiye'de olmadı bu yangın. Dünyanın başka yerlerinde de çıktı. Yani burada e, P K K yaktı, Kürt yaktı falan oydu buydu söylemlerini bırakıp bizler kendi adımıza yukarıdan niye bu kadar ağır dersler alıyoruz? Ağır imtihanlara tabi tutuluyoruz. Biz neleri gözden kaçırıyoruz, neleri görmüyoruz diye bakmak gerek. Herkes içindeki öfkesini bir temizlemeli arkadaşlar. Bu kadar öfke hem kendimize zarar veriyor hem dünyamıza zarar veriyor. Dünyamızı yakmaya başladık. Yapmayın. Yapmayın. Ötekileştirmeyin. Kimse kimseyi ötekileştirmesin. Hepiniz, hepimiz biriz. Hepimiz el ele verip ancak buradan düzlüğe çıkabiliriz. Ya da hepimiz birbirimizi öteleye iteleye böylece batar gideriz. Bunun başka çaresi yok. Maalesef öyle. Ay, evet, başka bir e, açılımda, başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.